TKP'nin sesi başlıyor. Merhaba. Bugün 28 Mayıs Perşembe. TKP'nin sesine hoş geldiniz. Son günlerde yurttaşların maruz kaldığı polis ve bekçi şiddeti haberleri ülke gündemine oturdu. Vakalara baktığımızda hemen tümü sokağa çıkma yasağını ihlal ettikleri gerekçesiyle uygulanıyor. Fakat gerçekten bir ihlal söz konusu mu ya da varsa karşılığında yapılması gereken bu mu? İşte burası sorgulanmalı. Birkaç gün önce Tekirdağ Çorlu'da sokağa çıkma yasağı esnasında yaşanan polis şiddeti dikkat çekti. Basına yayılan videolardan emniyet birimlerinin dört araçla birlikte bir ailenin adeta kapısına dayandıkları ciddi bir arbede yaşandığı görülüyor. Hatta mahallesinde yaşanan bu olayı kameraya alan diğer sakinlere de müdahale edilmiş. Baktığımızda ailenin tek yaptığı aslında evinin bahçesinde hava almak. Sokağa çıkma yasağının mantığı belli. Salgını durdurmak, kalabalıkların oluşmasını önlemek, virüsün yayılma tehlikesini azaltmak için tüm yurttaşların katıldığı bir seferberlik. Fakat yaşanan olaya bakalım. Ortada sosyal mesafeyi ihlal edecek ya da koronavirüs salgını açısından tehlike yaratacak bir durum yok. Komşulara saldırmanın, kapıları kırmanın gerekçesi de anlaşılmıyor. Tam tersi bu şekilde sosyal mesafeymiş, korumaymış hiçbir önemi kalmıyor. Düşünsenize bir anda evinize polisler dalıyor. Maskeniz var mı? Onlarda var mı? Aradaki mesafe 3 adım mı değil mi? Tümü yalan olmuş. Ortada mantık kalmamış. Hatta bu örnekte sokağa çıkma yasağının ihlal edildiğini bile söylemek için epey bir zorlamak gerekir. Sonuçta aile bireyleri duvarla çevrelenmiş bir bahçede kapısının önünde oturuyor. Yani işte Boğaz'a hazır yalısının önünde bisiklete binmek gibi bir şey. Ama sakin ol çemp demek mümkün olmuyor. Hemen sonra İstanbul'da polisin uyguladığı şiddet örnekleri kamuoyuna yansıdı. Kadıköy'de bir kuryeye polisin uyguladığı şiddet ve hakaret görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerin ayrıntısında kuryenin "Bana vurman doğru mu?" diye sorduğu ve polisin de adeta bir mafya, bir kabadayı edasıyla "Doğru. Ben ona karar verdiğim için doğru." dediği anlaşılıyor. Anlaşılan neyin doğru neyin yanlış olduğunu kendi kafasına göre belirleme yetkisi almış. Beyoğlu'nda kedilere mama vermek için iki adımlık yere çıkan yaşlı, zeytin burnunda çocuk fark etmiyor. Eyüp'te ekmek almaya çıkanlara, şiddet uygulayanlara bakıyoruz. Erdoğan'ın kahverengi gömlekli mahalle bekçileri. Tabii, görevleri geceleri düdük çalmaktan ibaret olsaydı hayat binlerce bekçi için çok sıkıcı olurdu. Biraz küfür, tartaklama olmazsa tadı çıkmaz bu mesleğin. Sultan Gazi, Edirne, Cizre durumdan vazife çıkaran polislerin şiddet vakalarının listesi uzuyor bunlara hiç bilmediğimiz, duymadığımız örnekleri de katın. Hatta biraz daha geriye gidelim. Yine 20 yaş altına sokağa çıkma yasağının olduğu bir gün, sokağa çıkmış olan ve kalbinden vurulan Suriyeli genci hatırlayalım. Adana'da yaşayan 18 yaşındaki Ali Hemdan'ı vuran polis, olaya ilişkin açıklamasında ihtarda bulunduğunu, buna rağmen gencin kaçtığını iddia etmişti. Fakat genç tam kalbinden vurulmuş ve vurulduğu yerde yaşamını yitirmişti. Yani polisin silahından o kurşun hedef alınarak atılmıştı. Ne yazık ki hedefine isabet etti ve gencecik bir canı yitirdik. Sokağa çıkma yasağını ihlal etme gerekçesi elbette bazıları için işlemiyor. Haftalardır cumartesi pazarları uygulanan yasakları delmek için özel izin çıkarttıran patronlar oldu. Bu özel izinlerin son derece tutarsız olduğunu, ilgili sektörlerin yaşamsal olmadığını görüyoruz. İhracat ağırlıklı iş yapmak gibi gerekçeleri geçiniz. Söz konusu olan salgınla mücadele etmek, virüsün yayılmasını önlemekse, burada sokağa çıkmış tek bir kişiye bu kadar sert müdahale reva görülüyorken, kimi patronlara bol keseden izin vermek hangi mantığa sığıyor? Hükümet kendi yasağını kendi delip, sonra da sokakta yakaladığı birkaç kişiyi kaba kuvvetle sindirerek salgını yönetmiş mi oluyor? Peki şiddetin dozunun bu şekilde yükselmesinin anlamı ne? Neden kolluk güçleri bir müdahale yöntemi olarak kaba kuvvete, adlı adınca dayağa başvuruyor? Üstelik de rastgele bir şekilde. Hiçbir ölçüye, kurala, kaideye uymadan, kafalarına göre kurallar icat ederek. En başta şiddet uygulanan kişilerin en temel hakları ve can güvenlikleri hiçe sayılıyor. Ülkede hiçbir kurumun yurttaşlarına sebepsiz ve son derece ölçüsüz şiddet uygulama hakkı yok. Bu haliyle yapılan uygulamalar suç teşkil ediyor. Ama daha ötesi bu eylemlerle herkese bir gözdağı verilmeye çalışılıyor. İtiraz ederseniz sonunuz bu olur deniyor. Yurttaşlara korku salmaya çalıştıkları açık. Televizyonlarda ölüm listesi çıkaranlarla sokakta iç işlerinden aldıkları yetkiyle çocuk, kadın, yaşlı demeden var gücüyle saldıranların bu düzendeki işlevi bu. Ve bu onlar için normal, sıradan. Haber değeri taşımıyor. Nereden mi anlıyoruz? Hatırlarsanız canlı yayında sitesindeki komşuları listesini aldığını söyleyen kişilere karşı Rütük Başkanı günlerce sessiz kalmıştı. İçişleri Bakanı da bayram boyunca yaşanan şiddet vakalarını yok saymakta. Şiddet uygulayan polisler hakkında işlem yapılması ya da sonradan görevden uzaklaştırma kararı çıkması bu gerçeği değiştirmiyor. Yaşanan şiddeti ve tahribatı da ortadan kaldırmıyor. Zaten bu kararların ne kadar geçici olduğunu hepimiz biliyoruz. Görevini bu şekilde kullanabileceği fikri kolluk gücünde böyle böyle oluşuyor. Bizzat iktidardan cesaret alıyorlar. Zora bu kadar başvurmalarının altında içinde bulundukları çaresizlik yatıyor. Pandemi sırasında akla mantığa uymayan, yurttaşları korumaya yaramayan uygulamalar nedeniyle herkeste büyük bir öfke birikti. İktidarın sorumsuz hareketleri büyük bir hoşnutsuzluk yarattı. Sokağa çıkma yasağını ilan etmeyi yüzlerine gözlerine bulaştırdılar. Maske dağıtmayı bile doğru düzgün beceremediler. Sıkıştılar. Güçlü görünmek için işte böyle kabadayılık gösterilerine ihtiyaçları oluyor. Gerilemekte olan otoritelerini tekrar tesis etmek için polisleri, bekçileri aracı olarak kullanıyorlar. Şiddet eliyle sokağa dizginleyince hükümetin de yurttaşlar üzerinde otoritesi geri gelecekmiş zannediyorlar. Oysa tam tersi. Bu uygulamalar ne kadar etkisizleştiklerini gösteriyor. Devam ettikçe de güç yitirecekler. Yani korkunun büyüğü onlarda. Bugünkü yayınımız sona eriyor. TKP'nin sesine kulak vermeye devam edin.